Oysa beni kandırdılar. Ne başladım, şöyle çıktım. Gittim bizim o yamada bunlara yukarı çıktım gittim ki ne bakarsan babam bilir harman daha yer yok harmanda. Eyvah, anam ölmüş. Ha. İşte öyle koyladık. Şimdi nasıl ölmüş anam? Kalkmış sabah ellerinde, hemen yataktan kalkmış. Ayşe yatırmış orada. Abi, babamla. Ayşe demiş bana bir çay ver. Çay istedi. O da kalkmış kaynatmış. Yarım bardak içmiş, koyurmuş. Babam da söylemiş. Nedir demiş ilaçları götürdüm doktora onları onları içmişsen, çay istedin, çay içmişsen, o kadar mı çayını? Ola demiş ben ölürüm, ben ölürüm. Demiş babam ki anam yatmış. Daha ses var, kıbleye dönmüş, anam yatmış. Onlar da yatıyorlar. Ayşe de yatıyor, o da yatıyor, böyle kuşluk olur. Kuşluk oluyor, Mustafa var kapının önünde. Gelir kapıyı açır. Müzemi hava yengem nasıl? Dedi benim dedi demiş gözler aldı uyur neyse. Uyur neyse. Değil merdivenleri aşağı indirdim bir daha geri döndüm. Allah'ın edeceğim. Geri döndüm diyor. Ana hava yengem sesimi işitir de. Darılır ki bana ses vermeden gittim Mustafa. Bir daha geri dönür anamı. Hava yenge, hava yenge, bakış hava yenge yok ölmüş. Güzel mi ne? Hava yengem ölmüş. Ana kalkıyor anam hiç yok.
Ha?
Anladın mı? Hala anam yok.
İşte her yani ölüm, ölüm güzel ölüm, baş yastıkta ölüm.
Hı.
Baban anneanne?
Babamı da nasıl etti? Burada Kozkur'dan haber geldi ki. Bir ama ekini mekini içeri almışlar, küs. Kar da yağmamıştı. Kozkurlar geldiler, dediler ki müzede fena hastaymış. Yatırmış şeyde İstanbul müze.
Müze, ismi neydi anneanne? Müze.
Müzaffer. Müzaffer de, de şey hani babam İstanbul'da duruyordu.
Müzaffer.
Necat ağabeyim bakıyordu onu.
Hı hı.
O haca gitmiş ya karısıyla.
Evet.
Demiş ağabeyime ki ağabey ben gelene kadar hayda babam senden dursun köyde.
Hı hı.
Geldim mi gene babamı alacağım. Bu cahallar bakamaz. İşte getir ağabeyim dedi. Getir burayı. Gidir on beş gün gezir ayakta. on beş gün de yatakta. Yatır. İşte Kozkurlar bana dedi. Ben de kalktım. Gülen'den bacı var o. Bir de dede. Üçümüz beraber gittik. Gitti babam yatır odada.
Oturdum yana, baba dedim, ne diyorsun, ne dedim, kızım hoş geldin, safa geldin, beni etti. Etti, artık konuştuk konuştuk. Kızım etinin meçinin aldım içeri, şeyin meyin aldım içeri. Hep dedim baba aldım. Aldım içeri, konuştuk, ettik, eyledik. O Gülendam bacı dedi ki sen ana hanım kal burada, biz Süleyman'la gidelim. Sen dur da dedi babanın birkaç hizmet dedi. Olsun dedim, kalın siz gidin. Onlar gittiler, akşam yattık, sabahtan kalktık, üç şekerim var. Bir de Hasan eniştem var, bir de ağabey. Böyle baş koltuğuna oturmuşlar, okudular. Misafirle okudular, geri çekildiler. Ki artık anam, babam artık uyuyor, püf püf uyuyor. Ben de ayak altında oturuyorum. Baktım ki babam böyle bir, o yanı yani böyle bir baktı, böyle bir şeydi. Ha, he, o akşamı da şey, ben de zabit hele o zabite bak gelmiş yukarı da orada durur. Ola gel yukarı. İsmail gelmiş, İsmail orada durur. Ola gelin yukarı. Anam da av kara orada namaz kılır da bana ses vermiyor. Yani bundan evvel, benden evvel gücün onları konuşmuş. Neyse oturuyorum böyle ayak koltuğumda televizyona bakıyorum, baktım gözlerini böyle bir aktardı o yana bu yana böyle gene şey etti. Desen uyuyor, püf püf uyuyor desen. Dedim Hasan enişte dedim yakına gelin de babamın üstüne okuyayım, babam gidiyor. Ama açtılar misafirleri okudu, babam bitirdi.
Ana.
Babam bitirdi.
Onun nesi vardı? O da mı yaşlıydı diye.
Ne?
Ya hasta mıydı?
Yok yok hasta masta değil diyorum de on beş gün yatmış yatağına.
Hmm.
on beş.
Ön, annenden önce mi öldü yoksa sonra?
Annemden sonra öldü.
Annesi evvel öldü, babası sonra öldü.
Hmm. Resmi mesmi var mı hiç anneanne?
Annemden. He?
Resmi.
Babamın resmi bilmiyorum, bir soluk moluk var da anamın yoktur.
Nerede, sende mi şimdi?
Yok ben de değil bilmem hangisinde birinde ama dediler ki bunu tikeye çıkartacak.
İşte eğer senin yanındaysa ben onu çıkartırım.
He.
Te- temize çıkartırım eğer yanındaysa.
Onu, he, onu bir sorum yedi.
Şeyde o- kim de olabilir?
Bilmiyorum Türkan'da mı, Halid Ağa benimgilde mi artık onu ben bir sorar öğrenirim.
Sen bugün onu bir sor. Eğer olursa beğen. Ha şimdi WhatsApp herkeste var. Ha- Halit şey de kullanıyordur. O diğerleri de. Çocukları mocukları WhatsApp'tan yollasın. Ben şimdi hemen beş dakikada çıkartıp sana vereyim onu.
Hı.
Tertemiz haliyle çıkartayım. Bir sorarsın bugün anneanne.
Elə sorğu üzümüzü belə görürük.
Ne bu ne ya?
Önemli değil. Renk şey olsun yeter. Fotoğraf olsun yeter.
Ne o ne?
Ama şimdi gelişi. Ben burada şey ettim.